Bir varmış bir yokmuş, uçsuz bucaksız bir ormanın tam ortasında, yemyeşil ağaçların arasında küçük bir köy varmış. Bu köyde insanlar doğayla uyum içinde yaşar, her sabah kuş cıvıltılarıyla uyanırlarmış. Bu köyde yaşayan en yaşlı kişi Bilge Dede'ymiş. Bilge Dede, köyün en bilgili ve en nazik insanı olarak tanınır, küçük büyük herkes onu severmiş. Ama köyde onu en çok seven kişi on yaşındaki Elif'miş. Elif, Bilge Dede'nin anlattığı masallara bayılır, her fırsatta onun yanına gidip yeni hikayeler dinlemek istermiş. Bir gün Bilge Dede ormanın içindeki eski kulübesinde otururken Elif heyecanla yanına gelmiş. Bilge Dede, bana bir hikaye anlatır mısın diye sormuş. Bilge Dede gülümsemiş, sakallarını sıvazlamış ve başlamış anlatmaya. Vakti zamanında tıpkı bu köy gibi bir köyde küçük bir kuş yaşarmış. Bu kuşun tüyleri diğer kuşlardan farklıymış. Kanatları altın gibi parlıyormuş. Ama kuş diğer kuşlarla oynamak yerine hep yalnız kalırmış. Çünkü kanatlarının farklı olması yüzünden onunla alay ederler, bazen de kıskançlıkla ona kötü davranırlarmış. Küçük kuş bu yüzden çok üzülür. Her gün sessizce bir ağacın dalına konup uzaklara bakarmış. Elif, Bilge Dede'nin anlattıklarını merakla dinliyormuş. Sonra ne olmuş diye sormuş sabırsızlıkla. Bilge Dede devam etmiş. Bir gün ormanda büyük bir fırtına kopmuş. Rüzgar ağaçları devirmiş, nehirler taşmış, köydeki hayvanlar korkuyla kaçışmış. O sırada yaşlı bir serçe ağacın en tepesindeki yuvasında mahsur kalmış. Rüzgar onu oradan uçuracak kadar sert esiyormuş. Ama yaşlı serçe o kadar güçsüzmüş ki kanatlarını bile kıpırdatamıyormuş. Elif içini çekmiş, peki sonra? İşte tam o anda bizim altın kanatlı küçük kuş ortaya çıkmış. Herkes fırtınadan kaçarken o, yaşlı serçeyi kurtarmak için hızla ağacın tepesine uçmuş. Rüzgar onu savurmaya çalışsa da güçlü kanatları sayesinde düşmemiş. Birkaç denemeden sonra yaşlı serçeyi pençeleriyle kavramış ve güvenli bir yere bırakmış. Küçük kuşun cesareti ve gücü karşısında herkes şaşkına dönmüş. Elif'in gözleri parlamış. Peki diğer kuşlar ona ne demiş? Bilge Dede gülümsemiş. O günden sonra diğer kuşlar onu küçümsemek yerine ona hayran olmuşlar. Küçük kuş, kanatlarının farklı olmasının aslında bir kusur değil, bir hediye olduğunu anlamış. Ve o günden sonra artık yalnız bir kuş olmaktan çıkıp tüm ormanın en sevilen dostu haline gelmiş. Elif bu hikayeyi çok sevmiş. Demek ki farklı olmak kötü bir şey değilmiş. Değil mi Bilge Dede? Bilge Dede başını sallamış. Evet Elif, hepimiz farklıyız ve bu farklılıklar bizi özel kılar. Önemli olan kim olduğumuzu kabul edip başkalarına yardım edebilmek. O günden sonra Elif, kendisini diğerlerinden farklı hissettiğinde bu hikayeyi hatırlamış ve hep gülümsemiş. Ve böylece altın kanatlı küçük kuşun hikayesi dilden dile, nesilden nesile anlatılmaya devam etmiş.